Flash Haber ekranına hoş geldiniz. Ben Kardelen Dönmez. Ülkemizde, dünyamızda neler yaşanıyor? İşte bu soruları cevaplamak üzere biz yerimizi çoktan aldık sevgili izleyenler. 14 Ekim Salı dedik. Geride bıraktığımız gün büyük bir gündü dünya için. Neler yaşandı? Yankılarını konuşmaya devam edeceğiz. Ama ilk olarak MHP lideri Devlet Bahçeli diyelim. Türkiye siyasetinden bahsedelim. Grup toplantıları gerçekleştirildi bugün meclisimizde. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli kürsüden verdi mesajlarını. Partisinin grup toplantısında gündemde yer alan konulara ilişkin pek çok açıklama yaptı. Gazze ateşkesiyle ilgili en büyük soykırım suçu İsrail tarafından işlenmiştir dedi. Gazze'li şehitlerin dökülen kanlarını misliyle ödeyeceklerdir ifadesini de kullandı. MHP lideri ayrıca Türkiye'yi yine Avrupa'ya şikayet eden CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e tepki gösterdi. Yolu yol değildir, ülkemizi yabancılara şikayet etmek şerefli bir tavır değildir ifadesini kullandı. Grup toplantısında neler yaşandı? Detaylar geliyor şimdi ekranlara.
Bilhassa Alevi İslam inancına aidiyetlik duyan kardeşlerimize ilgili düşüncelerimizi samimi ve şeffaf biçimde paylaştık. Birbirimize yan gözle bakmaktan yorulmadık mı? Birbirimizi çatık kaşlarla takipten bıkmadık mı? Gönül rahatlığıyla, vicdan huzuruyla, dahası samimiyetle diyorum ki hem Aleviyiz hem Sünni, hepsinden evveli de Müslüman Türk milletiyiz.
Cami ne kadar bizimse cemevi de bizimdir dedi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli binlerce yıllık kardeşliğe böyle sahip çıktı. Partisinin grup toplantısında kürsüdeydi Devlet Bahçeli. Özgür Özel'in İspanya ziyaretine de değindi. CHP liderinin Türkiye'yi yine Avrupa'ya şikayet etmesine tepki gösterdi. Yanlış yoldalar dedi.
Özgür Bey'in İspanya ile başlayan yurt dışı turunun her ayağında ülkemizi kötülemesi dahası Sayın Cumhurbaşkanımıza Gazze konusunda parmağını kıpırdatmadı diyerek iftira atması olacak ve sineye çekilecek şey değildir. Gazze'de yaşanan insani felaketi dünyaya süreklilik içinde ısrarla anlatan Türkiye'nin vicdan, merhamet ve insan odaklı diplomasi vizyonudur. Konuşmamın başında kibirli narsistler, işgüzar gevezeler, bencil muhterislerden bahsetmiştim. Ne hikmetse Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine baktığımda maalesef gördüğüm bunlardır.
CHP Genel Başkanı geçen hafta bize parmak sallayarak konuştu. Öfkeden deliye dönmüş, sinirden sanki nöbet geçiriyormuş gibiydi. Kendisine sakinlik ve soğukkanlılığı temenni ediyorum. Ancak Özgür Bey'in yalan ve iftiralara sarılarak yaptığı çiğ ve çirkin siyasetin bizim nazarımızda delikli kuruşla ne bir değerinin ne de bir ederinin olamayacağını hatırlatıyorum. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kalabalıkta yapılan sahte kabadayılığın tenhada özrü kabul edilmez. Özgür Bey'in yolu yol değildir. Takip ettiği siyaseti, ahlaklı siyaseti hiç değildir. Bu muhalefet patırtısının yurt dışında ziyaret ettiği her ülkede Türkiye'mizi ve Cumhurbaşkanlığı kabinesini hedef alması işbirlikçi ve manda özlemi çeken bir siyasetçinin hezeyanıdır.
Bahçeli, İsrail destekçisi Venezuela muhalefet liderine Nobel Barış Ödülü verilmesini kutlayan Ekrem İmamoğlu'na da tepki gösterdi.
Bu yılki Nobel Barış Ödülü Venezuelalı gözde bir muhalefet liderine verildi. Bu hanımefendi Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkesine müdahale etmesini isteyecek kadar zıvanadan çıktı. Siyonizmin hayranları arasında yerini aldı. İsrail'in bile ülkesine askeri müdahale etmesini talep etti. Bildiğiniz gibi ödülü de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na ithaf etti. Cezaevinde bulunan eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da Venezuela'da demokrasi ve özgürlük mücadelesi verenlerin başarısı diyerek bu bahsettiğim şahsı aldığı Nobel Barış Ödülü'nden dolayı kutladı. İşte CHP budur. Aziz Atatürk'ün kemikleri sızlamaktadır. CHP'de eksen kaymış, erdem kaybolmuş, Türkiye ve Türk milletine muhalefeten yabancı beslemesi bir anlayış maalesef yuvalanmıştır.
Devlet Bahçeli askeri hastanelerin yeniden açılmasına da değindi.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak asgari hastanelerin kapatılması hataydı ama açılması bir sevap olacaktır. Hastanenin tekrar devreye girmesini bekliyor. Bu hususta elimizden gelen çabayı göstereceğimizi ifade ediyorum.
Ankara'yla başladık. Ankara'nın gündemi yoğundu sevgili izleyenler. Peş peşe grup toplantıları gerçekleştirildi. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ifadeleri ekranlarınızdaydı.
Devam edelim yine Ankara'yla. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı FETÖ'nün Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndaki mahrem yapılanmalarına yönelik bir operasyon düzenledi. Bu soruşturmada 16 şüpheli hakkında gözaltı kararı verdi. Zanlıların yakalanması için çalışma başlatıldı. Detaylara bakacağız şimdi. Terör Suçları Soruşturma Bürosu ekipleri FETÖ'nün Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na sızan ve mahrem hizmetler olarak adlandırılan yapılanmasıyla irtibatlı olduğu tespit edilen kişilere yönelik soruşturma başlattı. Şüphelilerin Ankara'daki büfe, bakkal ve market gibi iş yerlerinde bulunan kontrollü sabit hatları kullanarak örgütün mahrem imamlarıyla haberleştikleri tespit edildi. Başsavcılık tarafından 5'i muvazzaf, 5'i ilişiği kesilmiş ve 6'sı mahrem imam olmak üzere 16 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Zanlıların Ankara merkezli 8 ilde eş zamanlı olarak gözaltına alınmasına yönelik işlemler devam ediyor. Operasyonlara dair görüntüler ekranlarınızdaydı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik rüşvet operasyonu yapıldı. 6 kişi bu kapsamda gözaltına alındı. Detaylara bakacağız şimdi. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yeni bir operasyon düzenlendi. 6 kişi gözaltına alındı. Belediyenin farklı birimlerinde görev yapan şüpheliler ifade işlemleri için emniyete götürüldü. Yetkililer soruşturmanın çok yönlü olarak devam ettiğini belirtti. Belediyelere yönelik düzenlenen operasyonlara göz atmaya devam edelim birlikte sevgili izleyenler. Rüşvet ve suç örgütü kurma iddiasıyla gözaltına alınan CHP'li eski Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem ve 14 kişi tutuklandı. Detaylar şu şekilde. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı suç işlemek amacıyla örgüt kurma, rüşvet ve kara para aklama gibi pek çok suça yönelik soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında 3 ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonda CHP'li Nilüfer eski Belediye Başkanı Turgay Erdem ve eşi dahil toplam 22 şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 18 şüpheli için tutuklama, 4 şüpheli içinse adli kontrol talep edildi. CHP'li Nilüfer eski Belediye Başkanı Turgay Erdem'in de aralarında bulunduğu 15 şüpheli tutuklandı. 7 şüpheli ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Operasyon kapsamında yapılan aramalarda para, ziynet eşyası, gayrimenkul, araç, banka ve kripto para hesaplarına el konuldu. Ayrıca bir şirkete kayyum atandı. Tutuklanan şüpheliler cezaevine gönderildi. Firari bir şüphelinin yakalanması için çalışmalar devam ediyor.
En yüksek olan ücretimizle açıklayayım. 53.090.
Sevgili izleyenler, belediyelere yönelik yürütülen operasyonlara şöyle bir göz attık birlikte. Devam edelim. İstanbul'da toplu ulaşım diyelim. Toplu ulaşım, otopark, kreş ve kültürel hizmetlerde ücret artışı gündemde. İBB Meclisi Ekim ayı toplantılarında bu konudaki maddeler görüşülmek üzere ilgili komisyonlara sevk edildi. Detaylar şu şekilde.
İstanbullular yakında belediyenin zam yağmuru altında kalabilir. Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşımdan kreşe ve otoparka kadar birçok kalemde zam için harekete geçti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ekim ayı meclis toplantısında zam öngören maddeler ilgili komisyonlara sevk edildi. Kentteki otobüs, metro, metrobüs, minibüs ve vapur gibi toplu ulaşım araçlarıyla taksi ve okul servisleri, İspark otoparkları, kreşler, spor alanları ve kültürel etkinlik biletleri zam kapsamına alındı. Gündem maddeleri Tarife Komisyonu, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'yla Plan ve Bütçe Komisyonu başta olmak üzere ilgili komisyonlara gönderildi. Komisyonların çalışmaları tamamlandıktan sonra zamların İBB Meclisi oturumunda görüşülmesi bekleniyor.
Sevgili izleyenler, Terörsüz Türkiye sürecine adım adım yaklaşırken meclis çatısı altında kurulan çok değerli bir komisyon var. Çalışmalarda devam ediyor. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu diyeceğiz. 15. toplantısı yarın gerçekleştirilecek. Peki ya gündemde neler olacak? Toplantıya katılanlar kritik, kadın ve gençlik dernekleri katılacak bu kez toplantıya. Detaylarına şöyle birlikte bakalım.
Hukukçular, emekli askerler, sivil toplum kuruluşları dinlendi. Söz sırası şimdi kadınlar ve gençlerde. Terörsüz Türkiye yolunda son bir yıldır tarihi adımlar atılıyor. O adımlardan biri de 5 Ağustos'ta meclis çatısı altında kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu. Komisyon 15 Ekim 15 Ekim'de 15. toplantısını yapacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi tören salonunda saat 14'te Numan Kurtulmuş Başkanlığı'nda toplanacak komisyon, TÜGVA, KADEM, Dünya Gençlik Örgütleri Forumu, Milli Türk Talebe Birliği ve Türkiye İş Kadınları Derneği'nin de aralarında olduğu kadın ve gençlerle ilgili sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerini dinleyecek.
6 Şubat 2023 tarihinde asrın felaketini yaşadı ülkemiz, hiç unutamayacağı görüntüleri izledi. Peki ya neler yaşanıyor? Yıllar geçti, ihya çalışmaları devam ediyor. O depremlerde Kahramanmaraş merkezli çifte depremlerde pek çok şehrimiz yara almıştı. Haritalardan silinmeye yüz tutmuştu. İhya çalışmaları devam ederken Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'dan açıklamalar geldi. Depremde ağır yıkıma uğrayan Hatay'ın simge noktalarından Atatürk Caddesi'nin yenilenen görüntülerini paylaştı. Bakan Kurum, küllerinden doğan Hatay'ımız yeniden göz kamaştırıyor dedi. Şehirde yürütülen dev projelerle Hatay'ın çehresi hızla değişiyor.
Hatay yeniden ayağa kalktı. Adeta küllerinden doğmaya başladı. Büyük dönüşüm göz kamaştırdı. 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Adana, Gaziantep, Kilis, Diyarbakır, Şanlıurfa, Malatya, Osmaniye ve Elazığ. Toplam 11 il. Türkiye sabaha karşı saat 4.17'de hafızalardan asla silinmeyecek bir güne uyandı. Kimi acı acı çalan telefonlarla, kimi sarsıntı ve gürültüyle açtı gözlerini. Kimisi de bir daha asla uyanamadı. O kara günde sıcacık yuvalar binlerce kişinin üzerine yıkıldı. Felakette 50 binden fazla can hayatını kaybetti. Devlet tüm kurum ve kuruluşlarıyla harekete geçti. Yaralar ilk günden itibaren sarılmaya devam ediliyor. Hatay depremin ardından en fazla konut ve iş yerinin yapıldığı illerin başında geliyor. Kentte bugüne kadar 75.706 konut, 2507 iş yeri ve 8541 köy evi olmak üzere toplam 86.754 bağımsız bölüm hak sahiplerine teslim edildi. Yıl sonuna kadar bu sayının 153.248'e ulaşması planlanıyor. Antakya'nın kalbi konumundaki Atatürk Caddesi, TOKİ ve Emlak Konut GYO işbirliği ile yeniden inşa ediliyor. Cadde üzerinde 4121 konut, 1812 iş yeri ve ofisten oluşan toplam 5933 bağımsız bölüm yapılıyor. Birçok binada sona yaklaşılırken bölge yeni görüntüsüyle dikkat çekiyor.
Kentin simge merkezlerinden tarihi Uzun Çarşı'da aslına uygun şekilde yeniden yapılıyor. Meydan ve Kunduracılar Çarşısı'nda 160 konut ve 1376 ticari birimden oluşan toplam 1536 bağımsız birimin yapımı devam ediyor. İnşaatta Hatay'a özgü Yayladağ taşı kullanılıyor. İlk etabın Kasım ayında teslim edilmesi hedefleniyor. Dünyanın ışıklandırılan ilk caddesi olarak bilinen Kurtuluş Caddesi'nde 20.390 metrekarelik alanda 280 dükkan, 69 konut, 1 okul ve 2 otel inşa ediliyor. İskenderun sahilinde ise depremde yaşanan 80 santimetrelik çökme sonrası Türkiye'nin en büyük sahil düzenleme projesi yürütülüyor. Kanalizasyon altyapısı da baştan sona yenileniyor. Defne'den başlayarak Antakya ve Samandağ'a uzanan 11,2 kilometrelik 5,6 metre çapındaki Türkiye'nin en büyük atık su tüneli inşa ediliyor. Hatay'ın Kumlu ilçesinde Türkiye'nin ilk kırsal uydu kenti kuruluyor. 21 mahalleyi kapsayan projede 777 köy evi tamamlanma aşamasında. Antakya'nın Dikmece mahallesinde ise 4,9 milyon metrekarelik alanda bölgenin 3. büyük şantiyesi faaliyet gösteriyor. 6100 kişilik ekiple 7/24 çalışan bölgede 14.489 konuttan 9547'si teslim edildi.
Geride bıraktığımız gün büyük bir gündü dünya için sevgili izleyenler. ABD Başkanı Donald Trump dünya önünde açıklamalar yaptı. Geride bıraktığımız gün için son 50 yılın, pardon son 100 yılın en büyük olayı dedi. Sevgili izleyenler, 7 Ekim 2023 tarihinde dünya üzerindeki en orantısız savaş başladı ve geride bıraktığımız gün bir barış imzalandı. Bu barış yerine getirilecek mi? Dünyanın hasretini çektiği beyaz bayraklar sağlanacak mı? Gökyüzünde o beyaz güvercinler uçuşacak mı? En büyük temennimiz dünya olarak işte bu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geride bıraktığımız gün Mısır'daki o tarihi zirveye, Gazze zirvesine katıldı. Dönüşte de uçakta gazetecilerin sorularına cevap verdi. Yine dakikalar önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Gazze konulu açıklamalarını dinledik. Mutabakat önemli, harfiyen yerine getirilmesi de aynı şekilde. Burada İsrail'e görev düşüyor. Fakat İsrail geride bıraktığımız yıllarda defalarca kez ateşkesi deldi. Gazze topraklarına ölüm yağdırdı. Dolayısıyla çok güvenilir bir ortak değil. İsrail'in verdiği sözleri tutması temin edilmeli. İşte bu sözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait. Detayları konuşacağız şimdi. Çok değerli bir konuğumuz var. Aramıza dahil olacak. Flash Haber yayınına hoş geldiniz Halil Bey. Beni duyabiliyor musunuz?
Hoş Açıklamaları yapmasının hiçbir anlamı yok. Kendine zarar verir. Kendi
Devam edeceğiz.
diyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkürler sevgili izleyenler. Flash Haber ekranlarındasınız. Ülkemizde, dünyamızda neler yaşanıyor birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geride bıraktığımız gün 13 Ekim Pazartesi günü tarihe geçmiş bir gündür. Şarm El Şeyh'te, Mısır'da çok önemli bir zirveye katıldı. Konu Gazze'ydi. Uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı dönüş yolculuğunda. Ayrıca yine Erdoğan AK Parti Ekonomi İşleri Başkanlığı eğitim programında gündemdeki konulara ilişkin önemli ifadeler kullandı. Geride bıraktığımız saat diliminde şöyle bir değerlendirdikten sonra peki ya neler yaşanıyor ülkemizde? Gelin birlikte göz atmaya, incelemeye devam edelim. Yeni dönem nefes kredisi diyeceğiz şimdi. Başvurular %95'e ulaşmış durumda. Detaylarını da paylaşalım. Kredi Garanti Fonu desteğiyle KOBİ'ler 25 milyar liralık krediye erişti ve üretim ve istihdamlarını güçlendirdi. Konunun detaylarını birlikte izleyeceğiz. Flash Haber editörleri konuyu gündeme getirecek şimdi.
KOBİ'ler krediye ulaşmakta zorluk yaşıyordu. TOBB'un nefes kredisi imdada yetişti. Küçük ve orta ölçekli işletmeler büyük ilgi gösterdi. Yeni dönem başvurularının %95'i alındı. Kredi Garanti Fonu, TOBB ve bankalar işbirliğiyle yürütülen nefes kredisi özellikle mikro ve küçük işletmelere destek sağlıyor. İlk pakette 2,5 milyon liraya kadar kredi kullanılırken 23.277 firma toplam 30,65 milyar lira finansmana erişti. Sektör dağılımında toptan perakende ticaret, motorlu araç servisleri ve hane ürünleri %39,28'le öne çıkarken imalat sanayi %25,95 pay aldı. İkinci paket 2 Ekim'de başladı ve 25 milyar liralık kaynakla firmalara sunuldu. Bir firmanın azami kredi limiti 1,5 milyon lira olarak belirlendi. Kredi Garanti Fonu Başkanı Erdoğan Özegen, kredinin işletmelerin üretim, ticaret ve istihdamını desteklediğini belirtti. Ekonominin sürdürülebilir büyümesine de katkı sağlayacağını vurguladı.
Konuşacağımız konular kritik sevgili izleyenler. Saat başında evlerinizin, işyerlerinizin misafiri olmaya devam ediyoruz. Ben de sen şu günlerde biraz hastayım, kusura bakmayın lütfen. Zaman zaman sesim kısılıyor ama biliyorum yine bizimlesiniz. Saat başında birlikteyiz, bir yere ayrılmayın lütfen.
A milli takımımız 2026 Dünya Kupası'na katılma yolunda.
A milli takımımız tarihi virajda. 24 senelik Dünya Kupası hasretini sona erdirmek isteyen Ay Yıldızlıların Kocaeli'de Gürcistan'ı konuk edeceği karşılaşma öncesi yaşanan sıcak gelişmeler. Teknik